Koçum benim. Böyle mi yürüyorsunuz Nur?
Böyle yürüyoruz abi. <laughs>
Niye böyle? Şarjı mı bitiyor bunun? Ne oluyor?
Şarjı bitiyor, yürüyemiyor. <laughs>
Evet dostlar, herkese yeniden merhaba. Bugün değişik, maddi kapasitesi yüksek bir videodayım. Diyeceksiniz ki ne alaka? ÇİN'den gelen rant. Bir kardeşimiz Çin'den güzel bir evlat getirdi. yirmi bin dolar para verdi. Ben verir miyim? Bilmiyorum. Siz verir misiniz? Yoruma yazın. Şimdi evladı göreceğiz. Diyeceksiniz ki neden yirmi bin e, dolar? Büyük bir para. İnsan bu kadar parayı niye verir? Bilmiyorum. Kendisine soracağız. Bu arada köpek de Çinlilere benziyor. Çinliler kendi geninden birazcık aktarmış mı? Ne yapmışlar? Köpeğin gözler çekik böyle. Ama gerçekten hani yabancı bir kökene sahip olduğu belli oluyor. Şimdi geçeceğiz. E, Dayı Lines, yanında onun asistanı var. Asistanı mı diyeyim, ne diyeyim, çırağı mı diyeyim, bir şey var. Kendall, onun ismini unuttum. Onlarla birlikte şimdi Çin'den gelen evlat tanıyacağız. yirmi bin dolar. Neyine vermiş? Neden vermiş? Sizce verilir mi? Siz verir misiniz? Hadi hep beraber gidelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Baba ne yapıyorsun?
Ya abi sen ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Arkadaşlar Daylines ve R Ş Kennel ve yirmi bin dolarlık evlat. Öncelikle merhaba, maşallah evlat çok güzelmiş.
Merhaba abi.
Şimdi ben biraz yirmi bin dolar falan olduğundan bahsettim.
Allah razı olsun. Evet abi.
Ee, siz verir misiniz dedim. Sen vermişsin.
Aha. Verdim.
Neyine güvendim verdim birader? <laughs>
Yani Çin'den geliyor abi. Farklılık yapmamız lazım yani.
Ya, ya Çinliler dolandırsaydı seni?
Nasip. <laughs> O da olabilirdi ama artık e, zaten Çin'den de gelmiyor.
Ha, gelmiyor mu?
Yok artık sıkıntı yapıyorlarmış. Yani Çin'den gelen son Çinli bu.
Ha, bu son Çinli mi? Maşallah arkadaşlar, dediğim gibi hani yabancı kökenli olduğunu anlayabiliyorsunuz. Gerçekten değişik bir kafa yapısına sahip. Başkan, yirmi bin dolar niye verdin sen bu köpeğe?
Abi soyadlı e, full nano.
Nano. Nano ne demek? Atom mu?
Yani en küçükleri.
Ha, en küçükleri. Bunlar küçük, küçüldükçe değerleniyor değil mi?
Tabii tabii. Yani yirmi bin, otuz bin euro, kırk bin euro değişiyor yani.
The silhouette's burning, embers rising high, like a chemical fire. The flame won't die. In time, Try.
Yani nano olması senin için ne anlam ifade ediyor?
Zevk.
Zevk adam. <laughs> Zevkine yirmi bin dolar mı verdin?
Yapacak bir şey yok abi.
Bu arkadaş asistanın mı dedim, çırağın mı dedim, ne dedim bilemedim.
Ortak projeler yapıyoruz onunla da. İşte onun da dişileri var. E tabi bizde de erkek olunca güzel çalışmalar yapacağız inşallah.
Tamam. İyi bakalım, hakkınızdan hayırlı olsun. Seni tanıyalım kardeşim.
Abi ismim Nur. yirmi yaşındayım. Bir dişi de bende var. Benimki paket sayılıyor daha çok. Egzotik sınıfına girmiyor. İnşallah şu anda yavruları var. Daha fazla büyümeyi düşünüyorum. Bir yavru egzotik de ben getirteceğim inşallah.
Biraz daha.
Şimdi onu da rantla işlemeyi düşünüyoruz. Güzel yavrular alacağımızı düşünerek en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Ya
Onun için en iyisinin yanında staj görüyorlar.
bu en iyisinin yanında en iyisi de sen misin?
Tabii. <laughs>
Adam yakışır.
The silhouette's burning, embers rising high, like a chemical fire. The flame won't die.
Evet dostlar, e, Volkan'la değişerek taşıyorlar. <laughs> Yani bu arkadaşların köpekleri çok değerli, çok makbul.
Sırayla.
Bir Volkan, bir Nur.
Tabii tabii.
Sizin gez gezileriniz genelde hep böyle mi?
E tabii canım, böyle geziyoruz işte. Bazen biz onu gezdiriyoruz, bazen o bizi gezdiriyor.
Anladım.
<laughs>
<laughs> Nedir bu köpek yani? İnsanlar bunu niye sever? Sen neden sevdin?
Abi şöyle, bunların ev için çok uygun bir köpek. Yani çok aşırı enerji ihtiyaçları yok. Aşırı koşsun, açsın, yürüsün mümkün değil. Zaten kucağımızda taştık, gördün.
Evet.
Öyle köpekler. Hani ev ortamı için çok daha uygun. O yüzden tercih ettim. Bir de bir farklılık olması lazım.
Hmm.
Yani şu surat yapısına bakar mısın?
Değil mi?
Seviyorum. O yüzden bunu düşündüm. Yani köpeklerle, insanlarla, hayvanlarla hepsiyle arası iyi. Herhangi bir problem yaratmıyor.
Maşallah. Bu bir şey yapmaz, korkma. Hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey yapmaz. Sizinki pislik. <laughs> Çiko bas! Bas! Adam lan Çiko! <laughs>
Yani bir evlat olarak bakılabilecek bir canlı.
Arkadaşlar ben kısacası şöyle özetleyeyim size. Bu evlat egzotik bully. Ee, egzotik bully demek egzotik hayvanlar sınıfına giriyor. E, neyle? Yapısıyla, vücut yapısıyla. Egzotik zaten genelde, şimdi bazıları bu evlat için diyecektir yok orası öyle, burası böyle. E, zaten bu sorunlar bunun egzotik olduğunu gösteriyor. Ya zıpkın gibi bir evlat, boyu yüksek bir evlat olsaydı poket olurdu.
Tabii.
Bu bunun egzotikliğini şey yapıyor. Egzotik bully'ler arkadaşlar e, Türkiye'de yasal statüde kayıtları yapılabiliyor. Yasal bir şekilde besleyebiliyorsunuz. Boyları e, otuz otuz beş santim civarı maksimum. Hatta yani gerçek bu egzotikler bunun gibi otuz otuz iki santimler değil mi?
Evet, evet.
Bu o civarlarda oluyor. E, nefes problemleri gördüğünüz gibi zaten size hemen dinleteyim. Duydunuz nefes problemleri, hani böyle kendinize eğer ki e, çok aktifseniz, köpeğinizden beklentileriniz varsa benimle koşsun, oynasın, atlasın, zıplasın, onu yapsın, bunu yapsın, doğa yürüyüşleri yapsın gibi şeylere gelebileceğini sanmıyorum ben.
Yok.
E, daha çok gösteriş, nasıl arabada G-Class Mercedesler vardır. Bence bu da köpeğin G-Class'ı arkadaşlar.
Evet.
Katılıyor musun?
Doğru doğru.
Köpeğin G-Class'ı arkadaşlar. Hani elinizde bir köpek var, etkisiz, <laughs> hiçbir ha, hiçbir şey yapamıyor ama kaslı maslı, millet de wow, köpeğe bak falan filan oluyor gibi.
Oturup dizi izleyeceğiniz bunu.
Hani birazcık gösterişe kaçıyor bu. Ev ortamını e, ben egzotik bullilerde gördüğüm kadarıyla söyleyeyim size. Ev ortamında zaten aktif değiller. E, sizinle geçirdikleri bir üç beş dakikalık zamandan sonra yatışa geçerler. Günün çoğu zamanı yatarlar arkadaşlar. Akıllılar mı? Egzotik bully ben direkt kendim beslemedim. Onu Volkan'a soracağız. Akıl olayı nasıl baba?
Yok, çok zekiler abi ya.
Zekiler değil mi?
Tabii tabii. Yani maması falan bittiğinde geliyor, kendi istiyor.
Çince mi konuşuyorsun sen bununla?
<laughs> Türkçe konuşuyorum, öğrettik.
Ha, Türkçe mi konuşuyorsun? Öğrettin mi? Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar akıl olayı da akıllı diyorlar. Yani ev ortamında gerçekten size şey yapmaz. Ee, memnun da kalırsınız. Hoşunuza da gider. Zevk de alırsınız. Gösteriş olarak da zaten insanların ilgisi şeyi, hani egonuzu tatmin eder. Ego derken köpek ego için beslenmez tabii ki, yanlış anlamayın ama e, sonuçta şöyle düşünün. Şahin de bir araba, Mercedes de bir araba. Niye Mercedes biniyorsun? Durumu olan her zaman e, zevklerini tatmin eder, öyle diyelim.
Tabii.
Volkan da kendi zevklerini tatmin etmiş. Bu oğlanı getirmiş. Baba e, tebrik ediyorum. Peki gelme aşaması nasıl oluyor bunlarda? Çin'den nasıl geliyor? Ne kadar para gidiyor?
İki aylıktı.
Bir dakika.
Bu iki aylıktı. Hani anlaşma yapıldığı zaman iki ayda zaten yol süreci geçti. Çin'den Türkiye'ye gelme süreci.
İki ayda mı geliyor?
İki ayda geldi Çin'den.
Gemiyle mi geldi? Neyle geldi bu anası?
Vallahi işte biraz sıkıntılı.
<laughs>
<laughs> Zor bela geldi işte.
Bota mı bindirdiniz mültecilerle?
<laughs> Mülteciler.
<laughs>
<laughs> Afgan'da.
Ee,
O şekilde geldi, aldık işte abi.
ne kadar para gitti totalde?
Ee, yirmi bin dolar falan bir orada full böcekle beslemişler. Bir de temizleme, içini temizleme bayağı uğraştık yani. <laughs> Geçti o, geçti abi.
<laughs> Ne yedirmişler köpeğe? Aman böceği mi yedirmişler?
Böcek. Evet evet abi.
<laughs> Aa,
Önce ben de yadırgadım da sonra baktım kendileri de yiyor. Dedim normal yani.
e, evde hamam böceği falan arıyor muydu?
Yok artık geçti.
Ön geldiğinde <laughs> tövbe mi etti?
Tövbe etti abi. <laughs> Dinine döndü.
<laughs> Arkadaşlar diyor e, çok böcek yedirmişler Çinliler. Geldiği zaman bir iki hamam böceği falan yakalamış böyle yerlerde. Volkan tabii kesmiş ama pis, terbiyesiz, yapma, şehadet getir, Müslümanız biz. <laughs> Köpek Çinlilerin arasında kalmış.
Hı hı.
Yani o dilini algılıyor. Senin dilini algıladı mı?
Ya köpek genelde zaten biliyorsun abi vücut diliyle diline daha çok bakar. E sürekli aynı hareketleri yapıp aynı kelimeyi çıkarınca köpek zamanla alışıyor yani.
Ama ilk, de, ilk zamanlar aptal gibidir eminim.
İlk zamanlar bu ne diyor diye bakıyordu böyle.
Öylece bakıyordu değil mi?
Ben ona bakıyordum, o bana bakıyordu. Öyle anlaşıyorduk. İlk bakışarak anlaştık. <laughs>
Ey maşallah maşallah. Videomun sonuna geliyorum. Dayı Lines. Instagram'ların altına koyuyorum arkadaşlar. Ee, Rand'la tanıştık. Rand kim? Rand Çin'in Dayı Lines'ın e, Çin'den getirdiği e, güzel bir çocuk. Egzotik bully, safkan. E, soy kütüğünden bahsetti. Nano dedi. Nano demek çok küçük demek. Ondan bahsetti. Güzel bir köpek. Ben çok beğendim. kırk bir kere maşallah. Siz de maşallah eksik etmeyin. Başkan var mı ekleyecek bir şeyin?
Yok abi bu kadar.
Tebrik ediyorum. Emeklerine sağlık.
Teşekkür ettim abi.
Reşe Kennel. Senin köpekleri de görürüz bir gün be.
İnşallah abi, beklerim her zaman.
Rand, e, bununla alakalı hani yorumlarınızı bekliyorum. Böyle bir çocuğa yirmi bin dolar verir misiniz? Neden verirsiniz? Ben verir miyim bilmiyorum. Tartışılır, düşünülür. Param olursa veririm. Volkan'ın parası varmış herhalde. <laughs> Ne diyorsunuz? Beğendiniz mi? Maşallah eksik etmeyin.
Blame it on me. You're just too scared to be lonely. No one's safe from the reaper. Not a saint nor a sinner. Rage under my skin, slowly descend into madness. Let it spread like a virus. Be a friend with the violence. Help, there's blood on my hands.
Böyle mi yürüyorsunuz Nur?
Somebody save me
Böyle yürüyoruz abi. <laughs>
Niye böyle?
from myself.
Şarjı mı bitiyor bunun? Ne oluyor?
Şarjı bitiyor, yürüyemiyor. <laughs>
I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious?
Run for your life, cause it might get hideous. Why so serious? Change, can you spare some? Never mind, I forgot where I came from. Like wolves in the darkness, we've adapted to blindness. Fall asleep with the sirens. Help, there's blood on my hands. Somebody save me from myself. I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious?